Bana dokunmayan yılan bin yaşasın sözü, Türk halk kültüründe sıkça rastlanan, bireysel çıkarı ve tarafsız kalmayı öne çıkaran bir deyimdir. Bu söz, bir kişinin ya da topluluğun kendisine doğrudan zarar vermeyen olumsuzluklara veya adaletsizliklere müdahale etmeyip, onları görmezden gelmesini, hatta kendi rahatını korumak adına sessiz kalmasını ifade eder. Yani etrafımızda olan haksızlıklara, kötülüklere veya toplumsal sorunlara karşı duyarsız kalmayı ve sadece kendi çıkarlarımızı gözetmeyi teşvik eden bir yaklaşımı simgeler. Ahlaki açıdan değerlendirildiğinde bu söz oldukça tartışmalıdır. İnsanın toplumsal bir varlık olduğu ve toplumun refahının ancak bireylerin karşılıklı sorumluluk almasıyla sağlanabileceği düşünülürse, bu deyimdeki tutum bireysel ahlak açısından zayıf bir duruş olarak görülebilir. Çünkü ahlak sadece kişinin kendisine değil, aynı zamanda başkalarına karşı da sorumluluk taşımasını gerektirir. Bir toplumda insanlar yalnızca kendi çıkarlarını gözetip, çevrelerinde olan olumsuzluklara kayıtsız kalırlarsa, bu hem toplumsal bağların zayıflamasına hem de adaletsizliğin yaygınlaşmasına yol açabilir. Dahası, bu tutumun uzun vadede bireye de zarar vermesi muhtemeldir. Bugün başkasına dokunan bir yılan, yarın kişinin kendisine de zarar verebilir. Yani toplumsal sorunlara göz yummak, bir süre sonra bu sorunların daha da büyüyüp herkesin hayatını olumsuz etkilemesine neden olabilir. Bu nedenle etik felsefede dayanışma, empati ve toplumsal sorumluluk gibi değerler öne çıkarılır. Başkalarının acısına, haksızlığa uğrayanların durumuna kayıtsız kalmak, toplumda güven duygusunun sarsılmasına, bireyler arasında mesafelerin artmasına ve ortak yaşamın zedelenmesine neden olabilir. Sonuç olarak, bana dokunmayan yılan bin yaşasın sözü, kısa vadede huzurlu ve güvenli bir yaşam vaat ediyormuş gibi görünse de, uzun vadede hem birey hem de toplum için olumsuz sonuçlar doğurabilecek bir yaklaşımı temsil eder. Ahlaki bakış açısıyla değerlendirildiğinde, toplumsal dayanışmanın, başkalarına yardım etmenin ve adaletin savunulması gerektiği, bireysel çıkarlarınsa ancak bu değerlerle uyumlu olduğu ölçüde anlamlı olacağı söylenebilir.